Merhaba arkadaşlar, Umut Oyun'da hoş geldiniz. Şimdi çekeceğimiz videoda Traffic Racer çekiyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, şimdilik Minecraft gelmeyecek arkadaşlar. Üzgünüm. Minecraft'ı açamıyorum. Belki açmayı deneyebilirim arkadaşlar. Açarsam eğer devam edeceğiz. Şimdi Honda ile başlıyoruz arkadaşlar. Şu an şeyle oynuyoruz. Evet. Hangisini seçelim? Karlı olsun. Sesini açalım. Açalım biraz. Dur. Az bir şey kısalım arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Yavaş lan yavaş. Doğru. Tekrar oynayalım. 156 aldık. Bu bize yetmiyor. Frene basmayı unutmayın. Benim frene ihtiyacım yok. Arkadaşlar sorarsınız hileli. Yani nereden indirebilirsiniz? Oyun hilelerinden indirebilirsiniz. Play Store'dan oyun hileleri yazdığın zaman çıkıyor arkadaşlar. Oradan istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz oyun şey olabilir. Yani üzgünüm arkadaşlar ya. Minecraft çekemediğim için çok üzgünüm ben de. Siz de üzgünsünüz de belki. İşte açamadım. Açsaydım çekecektim de. Çekemiyorum şu an. Dördüncü videoyu çekmiştim. 5 çekecektim. Çekemedim. İşte çok kötü oldu. Öyle. Evet. Yani. Ya bu da şanssızlık arkadaş ya. 285 aldık. Biraz da kornayla yapalım bakayım. Lan al işte. Başka bir tane araba seçelim arkadaşlar. Polis yapalım mı? Polis. Polis, polis neredesin? Aha polis. Polisin şeyini buradan garla yapalım.
Basalım. Evet. Bir tane şurada yanda gördüğünüz şeyi, arabayı şey yapacağız. O da 100 şey oldu. Arabanın canı arkadaşlar. O yüzden vura bak. Vurduğunuz zaman canı gitti. Başka bölümüne geçeceğiz. Doğru. Ama vurduk. Bu da kırmızı BMW olmalı. Evet, kırmızı BMW. Vur. Ya, yanlış yaptık. Bunu tutmamız lazım. Tutamazsak. Hadi bakayım. Bunu yapabilecek miyiz? Zaman bayağı var ama. Doğru gidiyoruz. Ama hızına kırdım onu. Bekle oğlum, dur, bekle bekle. Aha. 10 canı kaldı. 10.2. %10 canı kaldı. O BMW demek. Yani biz de BMW geçeriz arkadaşlar. Yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. İstediğiniz bölümünü çekebilirim. Ve dediğiniz bölümünü ve oyun çekeceğim videoyu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yani hep Traffic Racer'le gidebilir. Ya Minecraft çekecektik de açılmadığı için çekmedim. Şansa bak. Şu an 20 dakikamız. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ah be, bitti. Şu an kaç? 3408 diyemedim arkadaşlar. Biz de BMW'ye geçelim bakayım. BMW'yi denemedim arkadaşlar. O yüzden şimdi bakalım.
80 yılda kimse çözemedi. Boşuna uğraşıyorsun bence.
BMW burada. Bum bakalım.
Sen de.
BMW, evet BMW bu. Kırmızı yapalım. Doğru. Tamam. Gidiyoruz. Doğru. Yani <clears throat> Bu da güzelmiş. Hadi bakalım. Bunda kaç puan yapacağız? Ya bunun hızı güzel ama öbürküleri daha güzel arkadaşlar. Şu an bazen güzel oynayamıyorum. Siz dersiniz yani.
Arasına girmiş bir oyun oynayacağız.
Yorumlarda yazarsınız.
Şimdi takımları seçelim Selma Hoca.
Altı alalım.
Kuralları çekiyorum.
Tekrar oynuyoruz.
Takımlar birinci gelenleri final için mücadele edecekler.
Arkadaşlar televizyonun sesi gelebilir ama belki gelmiyor olabilir de. Bazı bölümleri şarkılı yapacağım. İşte bunu yapacağım ama ya da yapabilirim. Subway Surf'ü yapmıştım. Onunla o da hileli. O hilesiz yapmıştım. Bunda da hileli var. Siz de hile yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden.
Seçilen takımlar yerlerine. Gördüğünüz gibi çizgide 5 tane top var.
Hadi bakalım.
Yerinizden kalkıp bu toplardan birini alacaksınız.
Doğru. Şuradan şöyle. Arkadaşlar gide gide belki küfür etmeyeceğim. Sabredeceğim. Ya da küfür de edebilirim. Sabretmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş arkadaşlar. 8 dakika içinde az bir şey kalmış bitireceğimiz. Doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz. Çarpmadan gidiyoruz. Çarpmadan gidiyoruz. Nazar değdi ya. Nazar nazar. Hadi. Bir daha yapalım.
Arkadaşlar bu oyunda sinyal yok ya. Neden yoksa? Öbürkü bunda belki yok ama onlarda var. İyi yani. <clears throat> Sinyal olsa daha iyi olacakmış da. O yüzden. Gömdük. Evet arkadaşlar. Bu bölüm sona ermiştir. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Teknik Deniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.